Bay Gerfant,
Siz tanışıyor musunuz?
Osmanlı Petrol Şirketi'nin idarecisi.
Siz Parvus'u tanıyor musunuz?
Ben Alexander İsrail Parvus. Biat edin. Buyurun. Size itimat ediyorum ve benimle tanışma şerefini bahşediyorum. Artık biraz daha güçlüsünüz. Bugüne kadar yaptıklarınızı takdir ediyorum. Lakin Abdülhamid yaptığımız hamleleri her defasında savurdu. Ama her hamle onu biraz daha yordu. Şimdi daha güçlü saldıracağız. Abdülhamid'e asla vazgeçmeyeceğimizi göstereceğiz.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Mahmut Paşa petrol hisselerini Bay Herzl'ın da yardımıyla İngilizlere sattı. Mesele değil. Biz bunu lehimize çevireceğiz. Sizden güzel bir haber yapmanızı istiyorum. Abdülhamid'in petrolü İngiliz şirketlere peşkeş çektiğini yazın. Milletin istikbalini elinden aldı. Halbuki millet o petrolün üzerinden yükselecekti. Bu da İngilizlere yapılan anlaşmanın vesikası.
Yani petrol elinizden akıp gitti.
Benim olanı benden kimse alamaz. Bay Smith lüzum olanı yaptı. Hisseler bende. Yeter ki toprakları kaybetmeyelim.
Ben gerekli haberleri yaparım.
Abdülhamid onların geleceğini çalıyor. Bay Karasu da haberleri okuyan talebelere fısıldayacak. Talebeler buna mani olmak için harekete geçecektir, öyle değil mi?
Elbette.
Abdülhamid'in bizden aldığı sevgili Sara, her yerde ve her zaman hazır olan Tanrı, Yeruşalem için yas çekenler arasında bize de teselli versin.
Amen.
Acılarımızla daha güçlü olacağız. Abdülhamid'e karşı intikam arzumuz bizi diri tutacak.
Hükümdarlığını başına yıkmaya yemin olsun.
İstediklerinizi alacağınız yeni bir harp sahası açılıyor. Mahmut Paşa şimdilik karşı cephede. Siz dostluğunuzu devam ettirin. Ama asla güvenmeyin.